Evet, e, tekrar hoş geldiniz dostlar. E, şöyle e, güzel manzarası olan hafif rüzgarlı e, yaz gününden e, bir video daha çekeyim istedim. Şimdi dostlar, e, özellikle e, videonun konusunu şu şekilde e, belirleyeceğiz. Şimdi motor hangi viteste, hangi devre aralıklarında kullanılması gerekiyor? Tabi bu motorunuzun kaç C C olduğuna da bağlı. Ayrıyetten e, şöyle de bir konu var. E, motorunuzda hangi dişli set ve e, ne gibi bir modifikasyonlar mevcut? Orijinal elli C C ile bu e, benim anlattığım olaylar e, yüzde doksan e, olmuyor dostlar. Neden diye soracak olursanız e, elli C C motorların torku bir tık daha düşük olduğundan dolayısıyla örnek veriyorum. Şimdi benim motorda on altı otuz altı dişli set mevcut. Siz bu on altı otuz altı dişli seti elli C C motorunuza taktığınız zaman bu motor kadar performans alamıyorsunuz. Haliyle de bana kızıp duruyorsunuz. Abi neden benim motorum e, bu şekilde randımanlı yola gitmiyor vesaire, filanca kilometreye geçmiyor diye bir sürü e, geri dönüş alıyorum dostlar. Mesela şu an e, şimdi dördüncü viteste ilerliyoruz. Biraz daha ilerleyelim. Tabii düşük, e, yüksek viteste e, düşük devirlerden gaza bastığınız zaman ister istemez e, bir Yamaha M T sıfır yedi gibi sizi alıp götürmüyor. Yavaş yavaş hızlanıyor. Tabii bu e, motorun kullanıcıları da e, bunu bildiğinden dolayısıyla sıkıntı yaşamıyor ama yeni nesil ve motoru biraz daha performanssız zannederek alan e, vatandaşlar istedikleri performansı alamayınca yani e, biraz <coughs> pişman oluyorlar ve de satış e, satışa çıkarıyorlar motorunu daha yüksek C C motor almak için. Ama tabii ülkemizde mesela şimdi yüz yirmi beş C C'nin bir sigortasını yaptırmaya kalkarsan iki bin beş yüz üç bin T L. Hele ki özellikle özellikle ve özellikle dostlar, ee, nasıl derler, yeni üstünüze bir motor yaptırıyorsanız ki sigorta daha yüksek çıkıyor. Ayrıyetten motor taşlar vergisi vesaire zaten onlar da yüksek çıkıyor. Ondan dolayısıyla elli C C'lerin değeri e, bir şekilde ülkemizde bilinmiyor veyahut da e, düşük hızlarda gittiğinden dolayısıyla e, tam performansı, yani performansı iyi olmadığından dolayısıyla ise e, nasıl derler, bir şekilde sevilmiyor dostlar. Bundan dolayısıyla biz severek kullanıyoruz. Hem yakıt, e, yönünden olsun hem de motor performansı bana gayet yeterli geliyor. Ben, e, ortalama en uzun yolum elli altmış kilometre yola gidiyorum. Bir de gelişi var. Ortalama yüz kilometre. yüz kilometreye herhangi bir şekilde dinlendirmeden gidip gelebiliyorum dostlar. Onun da, e, tabi dişli sete biraz şeyiz. E, nasıl derler? Dişli set sayesinde rahat bir şekilde gidip gelebiliyoruz. Tabi dişli setimizde önce fabrikasyon, e, dişli setimiz olsaydı onu da bu şekilde gidip gelemezdik. Neden? Motoru dinlendirmek, dinlendirme zorunda kalırdık. Daha önce gittiğim zamanlarda ise dinlendire dinlendire yine gidip geliyorduk ama dinlendirmek gerekiyordu. Bir ortalama yirmi beş otuz kilometre yol kat ettikten sonra motoru dinlendirme ihtiyacı doy-, du-, e, doğuyordu dostlar. Bundan dolayısıyla şu an herhangi bir dinlendirme vesaire sıkıntımız kalmadı. Motor biraz ısındığını fark ettikten sonra otomatik olarak dostlar, e, nasıl derler, motoru biraz daha alt devirlere alıyoruz. Yani hızımızı bir kırk kırk beş kilometre hızlara indirgiyoruz. Ondan sonra dolaylı olarak zaten motor düşük devirde, e, ister istemez biraz daha, e, rahatlıyor, e, soğuyor. Ondan dolayısıyla motora hiç durmadan, köpekler bizi ısırır mı? Isırmaz. İyi. Ondan dolayısıyla dostlar, e, motoru dinlendirmeden istediğiniz yere, istediğiniz, e, hızlarda da demeyeyim, düşük hızlarda gidip gelebiliyorsunuz. Ama tabii çok yüksek hızlarda sürekli gittiğiniz zaman motoru dinlendirme ihtiyacı veyahut da motorun şişme durumu olmuyor, yaşanmıyor ama aha şu görmüş olduğunuz gibi yani özellikle yokuşlarda çekmeyi, e, çekmek için videoları bu şekilde yollara giriyorum sizin için. Mesela şu an ikinci viteste dostlar gayet, e, tabii ikinci viteste yirmi beş otuz kilometre hızlarla çıkıyor ama çıkmamazlık yapmıyor. Ben biraz daha hızlı bu yokuşu çıkar mıyım? Çıkarım ama yer stabilize, yani kumlu bir yüzey olduğundan dolayısıyla bu yokuşu biraz daha yavaş çıkmayı tercih ediyorum. Şöyle ikinci viteste biraz gazı açayım dostlar. Gitmez mi? Gider. Daha da hızlanıyor mu? Hızlanıyor ama hem motorunuzu yazık hem de, e, güvenliğinizi riske attığınız için, e, tabii bu tarz yokuşları, ama bu yokuş da bayağı dikmiş, rahat bir şekilde ikinci vites, üçüncü viteste dahi çıkarsınız. Ama demiş olduğum gibi dostlar, Mesela şu an bire bir attım. Şöyle iki yapalım. Motoru yeni alan arkadaşlar biraz da şey yapıyor. E, ne derler dostlar? Merak ediyor. Özellikle şu konuyu çok merak ediyorlar. Abi motoru birinci viteste mi, ikinci viteste mi kaldırmalıyım? Kaç kilometre, yani devir saati olmadığından dolayısıyla kaç kilometre hıza geldiğinde e, vites arttırmalıyım diye birçok soru soran arkadaşım olmuş. Mesela şöyle boşa alayım dostlar. Yine yokuştayız. Hatta ön frene bastım. Ön fren bile geri, geri gelirken kayma gerçekleştiriyor. Şöyle yokuşun ne kadar dik olduğunu da size gösterme açısından şöyle manzarayı da göstereyim. Dostlar şu an birinci vitesi aldık. Herhangi bir devir saatine vesaire hiçbir şeye gerek yok. Birinci vites motorlarda, özellikle kap serilerinde, düşük C C kap serilerinde birinci vites sadece ilk hareketi gerçekleştirmek içindir. Şu an ikinci viteste istersen bu yokuş otuz kilometre, kırk kilometrede uzunluğunda olsa iki ile bir arasında gidip geleceksin. En ufak bir düzlük gördüğün zaman üçe atacaksın. Motor şöyle düşük devirde biraz ilerleyecek ki motor, o motor soğusun. Motor soğuduktan sonra dostlar rahat bir şekilde e, geri ikiye düşürteceksiniz ki motorun e, soğuduğu performansı, yani soğuduktan sonraki performansı daha iyi olur. Ayrıyetten e, daha rahat bir şekilde ilerleme sağlar. Yani işin kısacası motoru çok fazla dik yokuşlarda, özellikle bu yokuş hiç yoksa üç kilometre vesaire civarında, bu yokuş sürekli birinci viteste çıkmaya kalkarsanız yüksek devir olmaz. Mesela üçe attım, e, hafif bir düzlük görünce tekrar ikiye düşürdüm ki motor ister istemez dostlar biraz daha <coughs> rahat bir şekilde e, yavaş yavaş kendi kendine çıksın diye. Ben bunu sürekli ikinci vites son gaz çıkarsam bu e, çıkacağımız yokuşun bitiminde motorun conta kısmında e, elimize alırız. Şu an motor bayağı dik olduğundan dolayı yokuş şöyle e, bire düşürdüm. Tekrar bir ikiye attım. E, tekrar şöyle tekrar bire düşürdüm vesaire derken yokuşu bir şekilde çıkıyoruz. Ha bu yokuş sadece iki ile üç ile mi çıkılır? Hayır. Ben bu yokuşu üç ile de çıkarım. Ortalama kırk beş elli kilometre hızlarla da çıkarım. Tabi bahsettiğim gibi yol stabilize, e, sıkıntılı bir yol. Tekerin kayma olasılığı çok yüksek. Bir offroad, e, yani bir Nasıl derler, arazi motoru olmadığından dolayısıyla tekerlerimiz de araziye uygun olmadığından dolayısıyla motorla yavaş çıkacaksın abi. Şurada bir köpek var. Bu köpekler bize saldırabilir. Geri inelim. Geri çıktığımız yokuş inelim. Köpek avlıyor arazide, bizi parçalamasınlar. Büyük ihtimal sığır vesaire vardır. Neyse. Zaten bu yolun sonunda başka bir şey yoktu dostlar. Her neyse. Geri aynı yokuşu normal rolantıda, hatta üçüncü viteste şu an hiç gaz basmıyorum. dörde attım. Neden? E, motor kompresöre binip motor haddinden fazla ısınmasın. Motor rahat bir şekilde. Şu an zaten dördüncü viteste hafif frenle yirmi beş otuz kilometre hızla motor otomatik olarak şanzıman e, motoru devreden çıkartıyor. Yani bir nevi boşta iniyormuşsunuz gibi oluyor dostlar. Şu an e, şöyle gaza bastığım zaman e, sadece e, motor devreye giriyor. Şu an dördüncü viteste, yokuş inerken özellikle dördüncü viteste, yani en son viteste, motorunuz beş viteste olabilir. Bunu otomatik, yarı otomatik, yani yarı otomatik şanzımanlı tipler için söylüyorum. E, motor yokuş aşağı inerken yarı otomatik tipli şanzımanlarda bir şekilde tam olarak e, mekanik anlamda nasıl olduğunu tam olarak bilmiyorum ama motoru e, şanzıman ayırıyor. Ta ki gaz açmaya başladığınız zaman. Mesela şöyle üçüncü vitese atalım. Şöyle üçüncü viteste veyahut da ikiye atalım. Otomatik devreye sokuyor, kompresöre bindiriyor dostlar. Motor vitesteyken. Hani sadece gaza bastığınız zaman ilerliyor ya motor. Şu an kompresör deniyor bak, motor sesini e, duyabilirsiniz. Şöyle biraz sessizlik sağlayayım. Herhangi bir gaza basma vesaire gerçekleştirmiyorum. Şu an üçe attım. Yine motor biraz daha e, şeyde e, kompresör altında. Şu an dörde attım dostlar. Motor rolantıya düştü ve de motor yokuş aşağı hızlanma eğilimi gösteriyor. Biraz daha hızlandıktan sonra zaten otomatik olarak debriyaj devreye girdiğinden dolayısıyla, hani motor devri yükselince debriyaj kavrama yapıyor ya. Motor biraz daha hızlanıp da motor devri yükseldiği zaman dostlar bu sefer debriyaj e, görevini yerine getiriyor ve motoru kompresöre bindiriyor. Yani en yüksek, en dik yokuşları inerken bile motor viteste özellikle ve özellikle olabildiğince yüksek viteste inmeniz gerekiyor ki frenle ve gazla, frenle ön fren veya arka freni kombineli olarak düzenli bir şekilde kullanarak yokuşları bitirmeniz gerekiyor. Haricinde motorunuza ee, şöyle bir şey de var, şehir efsanesi var. Yokuş inerken vitesi boşa atmayın vesaire diye. Ben size zaten söylüyorum, vitesi boşa atmayın.
Vitesi boşa atarsanız dostlar, herhangi bir oradaki frenler bu motorlarda özellikle e, halatlı sistem olduğundan dolayısıyla halatınız kopabilir. Halat koparsa Allah göstermesin yokuş iniyorsunuz. Nasıl duracaksınız? Durma sıkıntı vesaire. Yani e, başınıza bela açmadan e, viteste inin dostlar. Viteste inerken de demiş olduğum gibi olabildiğince yüksek viteste inerseniz sizin için sizin için gayet e, sağlığınız açısından uygun olacaktır. Arkadan şöyle bir araba geliyor. Zaten görürsünüz ama biz bu araca şöyle yol verelim. Veyahut da şöyle bir gazlayalım. Köy yollarında da aslında hızlı gitmeyi sevmiyorum ama bu yol bildiğim bir yol. Ve de gayet e, güzel, hoşuma giden bir yol dostlar. Hem biraz motorun ciğerleri açılsın hem de şöyle biraz rüzgarı hissedelim. Dostlar ayrıyetten e, şunu da şunu da belirteyim. E, benim motor bildiğiniz üzere e, daha önce videoları mevcut zaten. Şöyle söyleyeyim. Motor düz yolda ortalama e, minimum e, yetmiş beş seksen kilometre hızlarla rahat bir şekilde ilerliyor. Tabi e, bu hızlara da rahat bir şekilde çıkıyor. Düz yol olarak söylüyorum. Ama şu an şöyle ağaçlardan da görebileceğiniz üzere karşıdan bir rüzgar muhabbetimiz mevcut. Buna rağmen rahat bir şekilde yetmiş beş seksen kilometre hızlarla ilerleme sağlıyor. Tabi Bu tarz bir seksen cc motorunuz var. Bu şekilde bir performans alamıyorsanız öncelikle bakmanız gereken, e, ilk yer, ilk yeri söyleyeyim dostlar. Toros, e, bizi solladı. İlk yeri söyleyeyim. E, öncelikle subap ayarınızı bir yaptırmanız gerekiyor dostlar. Subap ayarınızı yani, e, öncelikle ve öncelikle iyi bir usta tarafından veyahut da, e, motordan anlayan birisi tarafından subap ayarınızı gerçekten on numara bir ayarda olması gerekiyor ki motorunuz, e, çok rahat bir şekilde devirlensin ve de ilerlesin. Aynı zamanda yakıtı da etkileyen bir faktördür. Motorunuz yakıtı çok fazla yakıyorsa dostlar, o da size subap ayarının ayarsız olduğunu gösterir. Ve de şöyle bir husus da var. Subap ayarını ayarlattım abi ben. Ama motorum hala çok yakıyor ve de gitmiyor. Kardeşim senin, e, karbüratörün ya fazladan hava alıyor ya fazladan yakıt alıyor. Bir dengesizlik mevcut. Bu dengesizliği götürebilmek için ise motor sıcakken çok hassas bir subap ayarından sonra çok hassas da bir, e, hava yakıt ayarı ister. Hava yakıt ayarını ne kadar iyi yaparsanız yapın, subap ayarınız iyi değil ise o ayardan bir performans alamazsınız. Ta ki subap ayarını çok iyi yaptırdığınız, buna eminsiniz. Motorun, e, devirlenmesi, boştayken gaz yemesi vesaire çok güzel oldu. Egzozdan siyah duman atmama, atmaması gerekiyor özellikle. Son gazda veya son devirlerde. Egzozdan siyah duman da atmıyor. Çok güzel motorunuz gaz yiyor. Yakıtınız düştü subap ayarını yaptırdıktan sonra. Kardeşim sen o zaman güzelce bir hava yakıt ayarı yapacaksın ki motorun karbüratörünü ayarlayacaksın ki motora giren hava yakıt miktarı tam olsun. Ondan sonra motorundan tam bir performans al. Yani ben şahsen bu ayarlamaları yaparken uzun araştırmalar, kendim deneye yanıla, deneye yanıla şu an en ideal ayarı, e, tutturdum. Yakıt az, performans fazla. Hani tabi, e, ister istemez motora, e, son gaz uzun yolda gittiğiniz zaman hissediyorsunuz yakıtı fazla yaktığını ama hızlı gidiyorsunuz. O onu amorti ediyor dostlar bir şekilde. Yani demek istediğim, ayarlarınız iyiyse motora isterseniz on yedi ön diş takın, isterseniz on sekiz ön diş takın, isterseniz elli cc olsun, fark etmiyor.
Bir şekilde performans alıyorsunuz motordan ve de sizi de e, hem memnun ediyor motor hem de isteklerinizi yani e, bir şekilde karşılamış oluyor dostlar. Ondan dolayısıyla ilk bakmanız gereken, yokuşlarda performans kaybı düşükse, zaten benim videoları izleyen arkadaşlar kendi motorlarını kendi video kendi motorlarıyla karşılaştırma yapacaktır. Abi benim senin motor kadar gitmiyor. Benimki de seksenlik veyahut da yüzlük, yüz onluk ama senin motor kadar performansı yok. E, gidişi vesaire iyi değil. Düşük e, performansı senin motor kadar yok abi. Senin motor kadar gitmiyor diyen arkadaşlar için ise kardeşim öncelikle öncelikle sen subap ayarını yaptır. Subap ayarını gerçekten iyi bir ustaya, kalifiye bir ustaya, yani kaliteli bir ustaya yaptırdıktan sonra ise hava yakıt ayarını yaptır. Eğer motorun yine gitmezse bu sefer farklı bir sorunun olabilir. O sorunları da e, en detaylı bir şekilde öğreneceğiniz. Mesela örnek veriyorum, e, motorun hava filtresi borusu patlamıştır veyahut da hava filtre kapağını düşmüştür veyahut da hava filtresini senden önceki sahibi sökmüş atmıştır. Motor fazla hava alıyordur. Özellikle yüksek devirlere çıktığınız zaman dostlar motor çok fazla hava alır. Yani e, doğal olarak rüzgardan dolayısıyla çok fazla hava alacağı için bu sefer motora yakıt az geliyor. Bu sefer motor performans alamıyor. Yani motor tam performansıyla gidemiyor. Bu yüzden dolayısıyla da siz diyorsunuz ki dostlar e, abi benim motor e, altmış yetmişten sonra mesela üçüncü viteste altmış yetmişi görüyor ama dörde atıyorum yine altmış yetmiş. Kardeşim senin motorun hava yakıt ayarıyla bir sıkıntısı var. Veyahut da dişlinin devri bitiyor, yani bu yap yapıp yapabileceği en yüksek hız odur. Daha da hızlanamaz. Neden? Dişli devrim bitmiştir veyahut da hava yakıt ayarında bir problem vardır. Ondan dolayısıyla dostlar e, kanalımda kanalıma girdikten, abone olduktan sonra kanalımda Instagram hesabım var. Instagram hesabından e, bana sorularınızı veyahut da videonun yorumlar kısmında bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla dostlar size yardımcı olmak için e, videolardaki videolara yapılan yorumları özellikle e, çabuk bir şekilde cevaplamaya cevaplamaya çalışıyorum. Siz de e, desteklerinizi esirgemezseniz, artı bir abone olarak kanalıma abone olmayı tercih ederseniz beni sevindirmiş olursunuz dostlar. Sormak istediğiniz veyahut da e, merak ettiğiniz konular hakkında video e, yine çekerim. Videonun yorumlar kısmında bahsetmiş olduğum gibi belirtebilirsiniz. Veyahut da bana Instagram üzerinden, e, kanalımda zaten Instagram mevcut. Instagram üzerinden iletişime geçip abi şu konu hakkında video çekebilir misiniz? Çekebilir misin diye e, bana iletebilirsiniz dostlar. Ayrıyetten yakında bir kaporta sökme, yani ön granajları sökme videosu da gelecektir. Kanalımı takipte kalıp videolara beğeni atmayı unutmazsak sevinirim. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanetsiniz.